Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere zemini kırmızı ve şu renklerin olduğu krem renginin de e, gözükmüyor şu anda olan güzel bir çembere çok güzel bir model anlatacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Arkadaşlar çemberlerimin e, markalarını soruyorsunuz. Bakın bu çemberin pamuklu, çok güzel pamuklu bir çember. Ama yeni almadım. Perivan Kodon. E, sadece model için kullanıyorum. Kullanılabilecek bir çember bu aslında ama model için kullanıyorum ben. Şöyle çok güzel renkleri olan pastel, e, en sevdiğim renklerden olan bir renkler bunlar. E, ondan sonra e, böyle göstermek istedim. E, renklerini falan görmek isteyenler oluyor çemberin. Şöyle tesenini, markasını, bunu da size göstermiş olayım arkadaşlar. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçiyoruz. Ben önceden e, zürafamı çektim. Ben e, zürafa çekerken arkadaşlar bakın içine ip koyuyorum. Şu e, zürafamın çemberin çevirme kısmına. O yüzden bu fazlalığımı da kestim. Daha diri, daha güzel duruyor çemberimiz. Yani zürafamız. O yüzden ben ip kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim ama ister kullanır, ister kullanmazsınız. O sizin isteğinize kalmış. Arkadaşlar şimdi ben şöyle modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işimiz rast gitsin inşallah. İpimi bağladım. Yine yavaş göstermeye çalışacağım yeni öğrenen arkadaşlar için. Yardımcı olmak istiyorum. Ben yapamam demeyin. Benim böyle çok yavaş, daha yavaş anlattığım videolar var. Onlardan izleyerek rahatlıkla yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir tane boş zürafa yaptım. Onun içinden geri dönüyorum.
Buraya bir tane orta boy pirpik yaptım. Aynı boyda ikinci pirpiğimi yaptım. Bakın üçüncü pirpiğimi de yaptım. Bir tık diğerlerinden küçük yaptım bunu arkadaşlar. Ve şimdi zürafama geçiş yapıyorum. Bakın üç tane zürafa yaptım. Ee, bu üç pirpikten sonra dördüncü zürafamı yapıyorum. Ve böyle birazcık büyük olacak şekilde ve bunun içinden geri dönüyorum. Bu şekilde geri döndüm ve şuraya şu e, bir tık diğerlerinden küçük yaptığım pirpiğime geçiş yapıyorum. Şimdi buraya aynı yere tekrar pirpik yapıyorum.
Bakın yine üç tane pirpik yaptım. Üçüncüsü bir tık kısa yaptım. Şöyle çiçek kurulumunun içine bu şekilde geçiş yaptım. Bakın böyle ipimi ayarladım ve tekrar buradan şu üçüncü pirpiğimin içine geçiş yapıyorum. Aynı şekilde üç tane pirpik yapacağım. Yine bir tık kısa üçüncüyü yaptım. Yine bu çiçek yerimin içine böyle geçiş yapıyorum. Bakın bu şekilde tekrar son kez buraya geçiş yapıyorum. Bakın böyle baştan beri başlayınca hep bir tık uzun olacak şekilde yukarı doğru dördüncü katı yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ipimi ayarladım. Şimdi bu katta üç pirpiğimiz de aynı eşit olacak. Yani küçük yapmayacağız.
Bakın nasıl duruyor. Ütülü gibi e, elimizi ayarlı güzel tutup e, el işimizi düzgün yaparsak sonucu güzel olur. Böyle tekrar yuvamızın içine geçiş yaptık. Bu şekilde. Şimdi buraya bir tane pirpik yapacağım. Bu boyda içine girip bir üste çıkıyorum ve buraya küçük bir pirpik yapıyorum. Bu pirpiğimize de çiçeğimizi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi tekrar çiçek yerimin içine indim. Bu şekilde ve zürafaya geçiş yapıyorum. Şimdi arasını ben e, diğer çiçeğe kadar ne kadar yapacağımı yapayım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Sayısını size söyleyeceğim. Arkadaşlar ben e, bu arayı on tane yaptım. on bir, on birinciye tekrar e, aynı çiçek yerini yapacağım. Şöyle biraz büyük bırakıyoruz. Geri dönüp buraya üç tane pirpik yapıyorum. Yani aynı şunu yapacağım. Arasına, modelimizin arasına başka bir işlem yok. Ee, çiçek yerlerimiz bu şekilde yapılıyor. Ve ondan sonra da çiçeklerimizi uygulayacağız. Bakın üçüncüyü biraz küçük yapıyoruz. Yani diğerlerinden az bir şey küçük yapıyoruz. Çünkü tekrar e, bunların üstüne geçtiğimiz için çok uzun, e, kötü gözükmemesi için, bu şekilde olması için E, bu şekil yapıyorum arkadaşlar. Ben şimdi e, diğer kısmını, zemin kısmını yapayım. Diğer aşamasıyla hemen görelim nasıl olduğunu. Modelimin e, ben zemin kısmını yaptım. Şimdi çiçek yerlerimin e, göbeğini yapacağım krem renginden. Hepsi aynı renk olacak. Şöyle ipimi tutturuyorum ve fazlalık bırakıyorum. Her zaman söylüyorum bunu sizlere. Yani e, yapacağım işlemi iki kat yapmak istiyorum. Ve diri daha güzel olmasını sağlıyor bu işlem. Şöyle pirpik yapacağım buraya arkadaşlar. Bakın çok büyük olmayacak, çok da minik olmayacak. Yaptıkça size sayısını söyleyeceğim. Pirpiklerimizin boyutlarına dikkat edelim arkadaşlar. Aynı boyda olsunlar. iki, dört, beş tane yaptım. Şöyle ayarlıyorum çünkü bu pirpiklere tek düğüm atıyorum arkadaşlar. Büyük olursa ayarlaması çok kolay oluyor o şekilde. Şöyle bakın, çektiğiniz zaman pirpikler kendiliğinden diğer tarafa doğru kayıyor ve önünüz açılıyor e, el işinizi yaparken arkadaşlar.
Şimdi bir daha saymak istiyorum. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha yapacağım. dokuz tane olmasını istiyorum bunların. Bu modelime de arkadaşlar yorumunuzu, beğeninizi bekliyorum. Şöyle dokuz tane yaptım. Ve şimdi ipimi kesiyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çiçeklerimizin burası göbek kısmı oluyor arkadaşlar. Bunu yaptım. Diğerlerini de yapayım. Bu renkleri uygulayacağım çiçeklerime. Çünkü çemberimin çiçek renkleri onlar. Ee, ben bunları yapayım. Çiçek aşamasıyla hemen görüşelim. Arkadaşlar bakın, çiçeklerimi yapacağım. Göbek kısımlarını yaptım. Hepsini kremden ve bu diğer üç rengi uygulayacağım çiçeklerime. Şimdi ilk rengimi yapıyorum ve çiçeğimin yapılışını size gösteriyorum. Bakın, bu e, krem rengine şimdi bu taraftan başlayacağım. Bakın en sondaki pirpikten ipimi takıyorum. Fazla kalmasına gerek yok. Şöyle kalan e, uç kısmını da ben oradan temizleyeceğim. Şimdi her pirpiğe, her yaptığım pirpiğin ucuna şöyle geçiş yaparak bu şekilde kendi soluma doğru geçeceğim. Yani bu yuvayı yaparken, bu göbek kısmını yaparken ilk yaptığım pirpiğe kadar aynı işlemi yapacağım. Aynı boyda.
Bakın biraz büyük başladım, biraz küçülttüm yerlerini çok geniş olmasın diye. Son pirpiğim ve içine bağlıyorum. Bu aşamanın e, son işlemi. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu son yaptığım gözeneğin içine böyle ipimi sabitliyorum. Aynı yerin içine girerek küçük bir pirpik yapıyorum. Bakın şöyle küçük bir pirpik yaptım. Tekrar o pirpiğin içine girerek ipimi bağlıyorum. Aynı gözeneğin içine iniyorum. Çok büyük olmayacak şekilde böyle tekrar yan zürafaya geçtim. Yan gözeneğin içine ve buraya da küçük bir pirpik yapıyorum ve içinden geri çıkıyorum. Arkadaşlar sayfamda çok kolay modeller var. Yeni öğrenenler için yapamıyorum demeyin, öğrenemiyorum demeyin. İzleyin, detaylı anlatımlarım var. İzleyin ve hep birlikte e, iğne oyası öğrenelim, yapalım. Mutlaka yaparsınız yani, hiç pes etmek yok. Yazan e, takipçilerimden oluyor. Deniyorum olmuyor diye. E, sabırla yaparsak mutlaka başarırız arkadaşlar. Bu şekilde aynı şekil yapıp bu aşamayı böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Bakın. Daha fazla zamanınızı almayan ben bunu bitirip kenarını kesmeden size göstereceğim. Aynı şekilde.
Arkadaşlar bakın ben tamamladım ve bu taraftan sadece tek taraftan e, bu zemine tutturacağım ipimi. Bu taraftan tutturmaya gerek yok. Ben gerek görmedim. Siz e, isterseniz tabii ki tutturabilirsiniz. Şimdi araya kaç tane? iki, dört, beşinciden şöyle bağlıyorum e, zemin kısmına ipimi öyle turdurup keseceğim. Onu da size göstermek istedim. Bakın şimdi hemen buradan ipimi kesiyorum. Duruşu nasıl oldu? Harika bence. Şimdi diğer renklerimi bu çiçek yerlerine uygulayayım. Bitmiş halini hep birlikte görelim. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Ee, yorumlar sizde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir, dener yaparsınız. Böyle de göstereyim size. Bakın bir de bu şekilde. Duruşuna bakın. Harika oldu. Ee, iki e, farklı modeli birbirine uygulayarak böyle bir model yaptım. Bu modelleri farklı farklı olarak görmüşsünüzdür. Ama bu şekilde ben hiç görmedim. Belki görmüş olabilirsiniz. Ben görmemiştim. Ee, böyle bir model uyguladım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böylece arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.